Güzel abi, hastaneye gidiyorum. Bir şey istiyor musun? Bakar mısın şöyle şöyle?
Çıkarma oğlum. Bir dakika ya. Sökelim. Televizyon kumandası gibi hep şeyle Ha, bunlar da.
<laughs> Şeyler de var, şunlar da var. <laughs> Hep sende. <laughs> Bu streç folyo var BİM'de satılan, ondan galiba. <laughs> Vay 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 vay. Maşallah. Farda da var kocaman. Aa, fardaki içten ya. Ee, bu... Evet arkadaşlar, S R D burada. S R e, çok güzel gözüküyordu da şu depoyu görene kadar. Depo çok ufak ya. Şuna bak, ufacık. Bak bir el, el kadar, şuna bak. Ön taraf gidon falan güzel gözüküyor ama biraz boş yani burası falan. Arka plakalık falan. Burası falan bayağı bir dolgun yani. Güzel motor ama ya. Şık motor. Duruşu falan çok şekil. Göstereyim şöyle. Güzel ama yani işte dediğim gibi biraz şey, şasiyi falan beyaz yapmışlar, güzel olmuş. Amortisörler de beyaz. Git zincir var. Güzel ya. İdeal. Şeyi çok güzel olmuş. Bak plakalık demir mesela, şey değil. E, plastik değil. O yüzden sağlam yani. Arka hava çıkışları falan yapmışlar buraya. Evet arkadaşlar, şimdi N K iki yüz ellimizi aldık. Gördüğünüz gibi taptaze. Maşallah demeyi unutmayalım. Etiketleri bunu sökemedi. Ya sökecektik de e, iz falan kalmasın diye şuralarda, kenarlarda, o yüzden sökmedik. Onları sökeceğiz. Mehmet abimiz aldı motoru. Ona da bir hayırlı olsun diyelim abi. Abi tekrardan hayırlı olsun. <laughs> Allah kaza bela göstermesin abi.
Amin inşallah cümlemize.
Burada tamam. Burada tamam.
Tamam, şunu iki dakika.
Tutayım abi. Anahtarı ver de abi, çalıştırayım, ısınsın. Şimdi e, motor rodajlı olduğu için şunu da çıkartalım, çizmesin. Hadi bismillah. Oy nasıl aldı. Şurada benzinlik varmış. Ha? Hemen benzin dolduralım.
bir nokta bir kilometre mi olmuş?
Aynen. <laughs> Sıfır değil, bir nokta bir. Oo. Saat yanlış ama saati düzeltmek lazım.
Onu ayarlarız.
Nasıl gözüküyordur bilmiyorum ama inşallah iyidir. Mehmet abi binerken buraya basıyorsun. Sırtından tutuyorsun, öyle atlıyorsun. Oh, hadi bismillah.
Birazcık sert motorun her şeyi.
Bir şeyimizi unutmadık değil mi?
Yo. Ah, size anlatacağım çok şey var. Tamam mıyız?
Ben tamamım.
Hadi bismillah. Uzayalım gidelim buralardan. Şunları ayarlayayım da. <laughs> Hayt be, güzel ama ha. Maşallah, Allah kaza bela göstermesin. Yağ gibi akıyor ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi benzin alacağız. E, depoyu fulleyeceğiz. Ondan sonrasında da ee, Beylikdüzü'ne doğru yola çıkacağız. Benim motor Beylikdüzü'nde. Benim motor almaya gideceğim. Oradan da işe gideceğiz.
Dolduralım abi. Bir power mı alalım?
Normal, fark etmez. V-Power olsun. İçinde de bir gram benzin yok.
E K C sekiz yüz doksan. sekiz yüz doksan.
İlk fişi de saklarsın artık. <laughs> Ki makine yılan ya. Şunu biraz şey ama bunu çıkartırsın artık. En azından taş maş gelirse şimdi idareten kalsın. altmış.
Dolsun demedin.
Dolsun dolsun. Full abi. yetmiş, seksen. O. on iki litre bu zaten. doksan alacak galiba. doksan yapalım abi. altmış üç. İçinde yarım litre varmış. Sağ ol dayı. Evet arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Motorumuzu aldık. Ee, ne, ne kadar tuttu onları size söyleyeceğim. Motorumuz N K iki yüz elli. Şöyle söyleyeyim. Şu an piyasada motor yok. Biz bunu şansa otuz iki bin beş yüze Düzce'den, e, pardon Düzce'den Gebze'den aldık. Abi neydi o şeyin ismi?
Fazilet motor.
Ha, Fazilet Motor'dan aldık. Geldik hemen e, ayırttırdık onu. E, aldık buradan. E, otuz iki bin beş yüze geldi. otuz üç bin beş yüze ikinci eller var yani internette öyle ve fiyat biçiyor millet. Neden bu fiyatları biçiyorlarsa ben anlamıyorum. Geçen gün birisini aradık. İkinci el motor beş yüz kilometrede e, iki bin lira ekstrası var diyor. Ekstra ne var? Bir tek şey var. Eee Koruma takozu var. Diyorum ki iki bin lira mı koruma takozu? beş yüz lira diyorum. Ya diyor ki bana aldığım kişi bana öyle söyledi falan filan diyor. Yani ikinci el motor ama ee, beş yüz kilometrede iki kişinin elinden geçmiş yani motor. İptal ettik onu. Şansa hemen o günün akşamına çok güzel bir sıfır bir motor yakaladık otuz iki bin beş yüze. Çok daha karlı geldi bize ve en azından ilk binen biz olacağız. Mehmet abi ehliyeti haftaya alacak, o yüzden şu an motoru ben kullanıyorum. Beraber geldik buraya. Kamera açısı inşallah iyidir. Az bir şey de aşağı indirirsem sizin için daha iyi olacak sanırım. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biz e, motoru otuz iki bin beş yüze aldık. Ee, plaka otuz beş lira tuttu plaka çıkarmak. Sigorta işlemlerini hallettik. Sigorta işlemleri İstanbul'a göre bakaraktan e, yedi yüz on lira tuttu sigortası. Ondan sonrasında e, başka ne vardı ekstra masraf olarak? Yani noterde iki yüz otuz lira e, ruhsat ücreti verdik. Başka da bir ücret çıkmadı yani. iki de çay içtik, üç lira. <laughs> Yani başka, başka da bir şey yok yani. Ee, böyle bu şekilde e, motorumuzu aldık Allah'a şükür. Motor yani mesela N K falan kullandım ben. Bu biraz daha sıfır ya, böyle daha böyle bir cezbetti beni. Daha da bir farklı geldi yani bana. O yüzden ee, bakalım inşallah bununla da artık ileride videolar çekeriz bol bol. Mehmet abim daha yeni işte. Normalde e, Cappuccino vardı, scooter. Şimdi buna geçti. Artık buna takılacak. Rodajını falan tamam, tamamladıktan sonra inşallah bu motorla da güzel güzel gezip dolaşır. Allah'ın izniyle kaza bela olmadığı sürece. Yani motor güzel motor. Alınabilecek, yani bu şartlarda alınabilecek en iyi, en ucuz olarak en şık motor, en karizmatik motor diyebilirim. Gerçekten de öyle. Yani biz M T, C B e, ve N K olarak yan yana çektiğimizde yani gerçekten C B'nin, ay, e, N K'nın farklı bir duruşu var. Çünkü adamlar teknolojik yapmışlar, şekil yapmışlar. Duruşu böyle bir, nasıl diyeyim ya, böyle ata benziyor. Gerçekten bir ata benziyor yani. Çok farklı bir duruşu var. Benim de dün motor yere düştü rüzgardan. Nazar değdi galiba. Kimin nazarı değdi bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Olur öyle şeyler arada. Sesi falan çok güzel ha. <laughs> Sesi falan çok güzel şu an. Çok hoş geldi kulağıma. Bir de yavaş kullanıyoruz ya. Altıncı vites. Yavaş yavaş abi. Seke seke gidiyoruz. Şu an ee, işte Düzce'deyiz. Düzce diyorum ya abi. Gebze'deyiz. Yavaş yavaş gideceğiz İstanbul'a. Bir doksan doksan yüz kilometre bir yolumuz var. Rüzgar da hafiften esiyor. Hava da güzel. Allah'a şükür. Motorumuz da sıfır. Yılan gibi gidiyoruz abi Allah'a şükür.
Sinyaller çalışıyor. Dörtlü de çalışıyor. Spor mod çalışıyor. Selektör. Aynen. Uzun kısa çalışıyor. Şimdi buradan gidince benim makineye binince bir tuhaf gelecek benim makine bana. Rüzgar var, rüzgar bayağı tokatlıyor. Ulan bu rüzgar var ya, dönüşte benim başımı yaktı. Motorumu düşürdü. Ah ulan rüzgar, ah ulan rüzgar. Arka, hiç göremiyorum arkayı ya. Aa bunlar nasıl takmış bu aynaları falan ya. Bak şuna bak. Bir de şuna bak. Ben diyorum niye arkayı görmüyorum ya. Biraz dinlendik. Ee, şarjı falan değiştirdim şeyin. Kameranın şarjını değiştirdim. Neden sizce ben dinlendim? Dinlenme gereği duydum. Çünkü belimden aşağısı artık uyuşma noktasına ya da uyuştu hatta. O yüzden dedim ki bir an önce dinlenmemiz lazım bir noktada. E beşten gidiyorduk. E beşte çok büyük bir kaza vardı. Bir araba takla atmıştı. O yüzden e, oradan kaçtık hemen. E beşin devamında da kaza olur diye. Tem'e girdik. Şimdi Tem'den doğru da Beylikdüzü'ne gidiyoruz İnşallah. Güzel geçiyor yolculuk. Motor şu an elli beş kilometrede, aldığımızdan beri elli beş kilometre gelmişiz. Yani düşün, elli beş kilometre sonra durma gereği duydum. Yani e, titreşim olarak öyle bir titreşim var. Ya uzun yola çıktığınızda biraz rahatsız edecek bir titreşimle karşı karşıya kalıyorsunuz yani. Ama böyle beş dakika sonra beş dakika falan yürüyüp böyle hareket ettiğiniz zaman çok güzel oluyor. Oo, çok güzel bir rüzgar var. Şu an var ya, gelen oksijeni havaya anlatamam ya. Çok iyi. Oh, çok güzel ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bir güzel esiyor, bir güzel esiyor. Of. Hava sıcaklamaya başladı. O yüzden biraz böyle yorgunluk bastırdı. Bir de gece birde yattım. Sabah da beş buçukta kalktım. Yol gittik falan filan derken iyi bir yorulduk yani. Ama değdi mi? Bence değdi. Şu an Beylikdüzü sapağına geldik. Bir tane şey, ilanda şey yazmışlar. Bayi yazmış hatta. Viraj canavarı tork makinesi N K iki yüz elli satışta. <laughs> Ya var ya, böyle bir şey yok ya. Oo, viraj canavarı lan bu. Oha. Oha, canavar lan bu. Virajda canavara dönüşüyor. Oo. Ha, sakin ol oğlum. Sakin ol. <laughs> Sakin ol. N K sakin ol.
Oh, sonunda virajdan çıktık ya. Korktum bir an ya, virajda canavara dönüşüyor. <laughs>